Merhaba değerli izleyenler, Oluşum Haber Gazetesi olarak bugün e, Sığacık Marina'dayız. E, deniz kirliliğinin farkındalığı açısından Seferihisar Dalış Merkezi Teos Drives ve diğer e, dalgıç arkadaşlarımızla beraber güzel bir farkındalık yapmak istedik. Seferihisar Belediye Başkanımız Sayın İsmail Yetişkin de bizlere destek verdi ve bu projeye de birazdan e, dalgıçlarımızla beraberinde katılım sağlayacaklar. Öncelikle başkanım, konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Ya konuyla ilgili biliyorsunuz ki e, Seferihisar bir tsunami yaşadı. Tsunami'den bu tarafa e, denizin dibi hiç temizlenmedi. E, o açıdan da çok iyi olacak. E, tabii ki denizin üstü kadar denizin de altının temizliği önemli. E, yani e, denizaltı ne kadar temiz olursa denizin üstü de o kadar temiz olur ve o kadar da bol e, oksijene sahip olur. O kadar da balık popülasyonunu artırır ve e, daha da güzel bir çevre yaratır.
Kesinlikle. Teşekkür ederiz başkanım.
Sağ olun.
Evet hocam, sizleri tanıyabilir miyiz kısaca?
Ee, bizler tabii ki dalış eğitimleri esnasında e, kişisel bilinci oluşturmaya çalışıyoruz deniz kirliliği konusunda. Çünkü insanların şu şansı oluyor, de-, e, denizin üstü baktığınız zaman e, etkileyici, temiz ama altına indiğiniz zaman insanoğlunun etkilerini orada birebir görme şansını elde ediyorlar. Tabii ki sizlerin sayesinde, başkanımızın sayesinde yapılan bu aktiviteler toplumsal bilinci de belirli bir seviyeye getirmeyi hedefliyor. Ve buradaki asıl amaç da bence bu olmalı. Yani toplumsal bilinci ve siyasal bilinci belirli bir seviyeye getirdikten sonra herkesin denizlerimizi korumak yönünde belirli bir çaba harcaması gerekiyor ki gün sonusu, sonunda buradaki manzaralar yaşanmasın. Denizlerimiz bizim en büyük yaşam alanlarımız, en büyük e, besin kaynaklarımız ve bunlara sahip çıkmalıyız ki e, geleceğimiz güven altında olsun. E, Bu işleri yapmak tabii ki çok büyük efor gerektiriyor. Fakat e, biraz daha böyle toplumsal bilincin bir arada olduğu, toplumdaki e, insanların bunu birebir gözlemlediği konular e, bizim için daha etkili olacak diye düşünüyorum. Bunu da Oluşum Haber e, yaptığı yayınlarla bize e, sağlayacak ve yardımcı olacak diye düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ederiz elimizden geldiği kadar.
Teşekkür ederim.
Aydın hocam. Evet, sizlerden
Ee, gerek başkanım gerek Adem hocam e, gerekli şeyleri aslında hassasiyetle e, söylediler. Ya bu etkinlik e, deniz ekolojisi için çok çok e, önemli olan bir şeydi, olaydı. Ve bunun için de burada toplandık. Başta e, başkanıma sonra Oluşum Haber'e çok teşekkür ederim.
Aynen, ben hepinize teşekkür ederim bu arada.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun bizleri yalnız bırakmadığınız için, bizlerle beraber olduğunuz için.
Her zaman.
Sağ olun.
Evet, birazdan dalgıçlar denize girecekler. Hep beraber izleyeceğiz. Teşekkürler.
Buraya denizi çiziyorsun ya, suları mavilere boyuyorsun ya, kayıkları martıları koyuyorsun üstüne, sabahı serinliği koyuyorsun ya. Balıkçıları çiz, balıkçıları, geceyi de çiz, doğacak günü de, yoksulluğu çiz, çaresini de, geleceği de çiz, geleceği de, yoksulluğu çiz, çaresini de, geleceği de çiz, geleceği de. Ra la la, ra la la, ra la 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 la. Ra la la, ra la la, ra la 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 la. Ra la la, ra la la, ra la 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 la. Ra la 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 la, ra la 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 la. La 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 la, ra la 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 la. Ra la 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 la, ra la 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 la.